Evet Çağrı, şimdi seni tanıyalım.
Merhabalar arkadaşlar, ben Çağrı, soy ismim Kurt. Kaynak Almanca'ya sosyal medya mecralarından ulaşıp kaydımı yaptırdım. 4 haftalık bir eğitim sonucunda 73 puan gibi güzel bir puan aldım.
73 puan aldın. Yaklaşır mısın, puanı görelim Çağrı?
Evet.
Yaklaşıyorsun, yaklaşıyorsun. Evet, hemen 73. Harika. Şimdi seni izleyenlere buradan neler söylemek istersin? Bu ara Çağrı'nın eşi de Almanya'dan geldi.
Evet.
Eşini yalnız bırakmadı. Evet Çağrı, biraz duygu düşüncelerinizi alalım.
Zamanınızı boşa geçirmek istemiyorsanız, vaktiniz değerliyse, paranız değerliyse zaman kaybetmeden gelin Kaynak Almanca kaydınızı yaptırın diyorum. Emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Teşekkür ederiz. Eşinden de kısa kısa bir şeyler alalım.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Bütün destekleriniz için, bu öğrettiğiniz bütün Almanca olsun, her şey için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ömür boyu da mutluluklarınızın daim olmasını
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
dileriz.